Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün düğüne hazırlanacağız. Beraber düğüne gideceğiz. Burada Can'ın dün geceden hemen şeylerini toparladım. Gömleklerini yıkadım, toparladım arkadaşlar bunları. Şimdi bunları da ütüleyeceğim. Bakın benim elbisem orada asılıyor. Can'ın burada ceketi asılıyor. Ben bu yatak örtüsünü serdim. Çünkü arkadaşlarımızdan evimize hiç gelmeyen, davet edemediğim, aslında davet ettiğim ama hiç gelemeyenler var. Dedim ki düğün de bizim evimize çok yakın. Yani diğer herkese oranla bizim evimize en yakın kalıyor. Zaten bizim evimize gelecekler. Buradan hareket edeceğiz. Hani eve kahveyi öncesine ya da sonrasına davet ederim diye böyle evi de güzelce toparladım. Şimdi camı da açtım. Burası havalansın. Sonrasında içeri gidiyoruz. Ben burada çok güzel kahvaltı hazırladım. <laughs> Can sucuklu yumurta yapacaktı. Ama onun suçu değil gerçekten. Bu VIP Ahmet'in kapakları kullandıkça böyle vakumları açıldı. Ben şimdi burayı süpüreceğim. Sen kalk hayatım, sıkıntı yok. Böyle kahvaltı hazırladım. Patates kızarttım. Kuymak yaptım. Sucuklu yumurta var. Fritözde de daha önce yaptığım 3-2-1 poğaçasını ısıtıyorum. 3-2-1. 3-2-1. Üçü bir arada. Öyle hazırladım arkadaşlar. Son olarak toparladık. Halıyı da hemen makineyi yıkamaya attık. Çünkü süpürürken pul biber kırmızılığını bıraktı. Zaten dün ben evi süpürmem lazımdı. Süpürmedim. Bugün bayağı dip köşe süpüreceğim varmış. Yani içime dolmuş. Şimdi böyle güzel kahvaltımızı yapalım. Poğaçalarımı da ısıttım. Afiyet olsun. Evet, şöyle mutfağı çok güzel bir şekilde toparladım, temizledim. Şöyle masayı da kapattım. Şimdi önce şunu bir haznesini boşaltalım.
Arkadaşlar evi süpürdüm. Süpürgenin şarjı bitti ama girişteyken. Şarjlı süpürgelerde de kısmen sorun bu tabii, şarj etmeyi unutursanız. Ben şimdi ütü masasını salona getirdim. Can da televizyondan bir şeyler izlerken eşlik edeyim dedim. Şimdi ütüleri yapacağız. Evet arkadaşlar, ütüyü bitirdim. Şimdi bunları yerleştirelim. O sırada da elektrik süpürgesi şarj olmuştur. Evi süpürmeye devam edeceğim. Sonra akşama kadar biraz dinleneceğim. Arkadaşlar bizler, ay Can'a ne güzel nur geliyordu az önce. Biz düğüne hazırlanmadan önce Can'ın tıkıt kartı yattı. Onunla market alışverişi yapıyoruz. Market alışverişimizi yapalım dedik. Daha sonrasında da benim de canım bir böyle güzel kahve çekti. Bayağıdır böyle Gloria'ya falan gitmiyorduk. Dedim ki hadi yukarıdaki markete gidelim. En azından böyle ticket kartların geçtiği marketler belli çünkü. Bir soğuk kahve içer geliriz diye. Buradan yukarıdan dönelim hayatım. Öyle yani. Şimdi hem market alışverişi hem şey. Evde zaten her şey hazır. Tam tıkır böyle kıyafetlerimiz, her şey ütülü. Ben biraz elime yüzüme bir şeyler sürerim. Bu arada ısrarla eline yüzüne bir şeyler sür, çok solgun gözüküyorsun diyen arkadaşlara hitaben söylüyorum. Ya ben böyle mutluyum gerçekten. Artık kendimi birçok şeyden soyutlamaya çalışıyorum. O yüzden böyle sadeleşmeye çalıştım bu hayatımda böyle talepleriniz üzüyor mu desem ya da yapmayacağım için bilemiyorum. Yani yaptığım zamanlar da olacak ama yapmamaya daha çok gayret göstereceğim. Anlayışınız için teşekkür ediyorum. Bunu söyledikten sonra 2-3 dakika sonra düğün makyajımı gelin siz bir de bana sorun. Muhtemelen abartacağım çünkü siyah bir elbise giyeceğim ve ben solgun bir ten rengim olduğu için, kaşım, gözüm, kirpiğim solgun olduğu için geçer geçer.
Oradan geçer mi?
Makyaj siyah da elbise giyince ruh gibi kalsın istemiyorum yüzüm. Öyle yani. Aa, kadın su kullanıyor, gördün mü? Böyle tomurcuk sanki şeker varmış gibi de kristal kristal geliyor.
Soğuk olduğu için şey bir araya gelmiş. Hani mesela sıcakta eriyor.
Ha. Ben de vanilyalı aldım. Şimdi saatimiz az kaldığı için kızlar oturup içemiyoruz. O yüzden arabada içip alışverişi yapacağız.
Arkadaşlar markete girdik ama o kadar hızlı davranıyoruz ki şimdi ben sebzeleri alıyorum, Can poşetliyor işte. Tartıyor falan, böyle var ya maraton koşucuları gibiyiz yalnız. Yani markettekiler de bize şaşırdılar. Şimdi şöyle deodorant, şampuan aslında onlardan evde var ya. Peçete de var, tuvalet kağıdı var. Bence direkt
Buzdolabı poşeti, çöp poşeti tarzı şeylerimiz yok.
onlardan da var. Ben bugün poşetli.
Buzdolabı poşetimiz yok ya. Nerede var?
Buzdolabı poşeti yok, evet. Tamam hadi gel bu tarafa.
Hatcan buzdolabı poşeti veriyor. Bunu alalım mı? Evde poşetimiz yok. Bir taşlı iki kuş.
Al, al.
Ama nerenin kolası bu?
Kola Türka.
Turko diyor. Helal sertifikalı kola diyor.
Hadi al al. Denersin ya. Sen çok içiyorsun kola zaten.
Tamam hadi bakayım. Öbür poşeti ama orta tamam yeter.
Meyve suyu al oradan.
Orta boy yeter bize.
Meyve suyu da alalım. Can sabahları arkadaşlar ne kahvaltılar hazırladım, sandviçler, meyve tabakları. Sadece bir bardak meyve suyu içip gidiyor.
Ananas suyu. Ananas suyu.
Tamam, ananas suyu. Ananas senin ananas suyu biraz orada. <laughs> Evet. Bir dolu dolu. Ama bunu nerede tartıyoruz? Şarküteride, tamam. Şunu da yemeklerin içine kaynatmak için aldım kemik. Hayatım şunu şarküteride tartılır mısın? Tartılıyormuş o. Saat 5'e 20 var. Can arasana çocukları neredelermiş?
Çalıyor çalıyor.
Ha tamam. Şimdi Can bunları yerleştirecek. Benim hazırlanmam ona göre daha uzun süreceği için bu iş Can'a. Zaten böyle şarküteri, buzluğu hepsini bir poşete işte. Sebzeyi içeceği bir poşete kolay yani işi. O yüzden Can yapacak. Yüksek gigabaytlı olanı al. Arkadaşlar hazırlandım. Şöyle göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Bunlar benim söz ayakkabım, biliyor musunuz? Ne kadar çok zaman olmuş. Polaris'inde hayatımda bu kadar kaliteli bir ayakkabı almadım. Görmedim yani. Elbiseyle giydim. Arkası iplikti. Üst komşumdan yardım istedim. Başörtümde bağladım. Aslında eşarp bağlamayı düşünüyordum. Ama elbise Işıl'a Dress'ten geldi. Bunun linkini inşallah yorumlara bırakacağım. İçinde böyle şalını da gönderince dedim ki ben bir tane eşarp aramayayım. Siyah dümdüz eşarbım yoktu. Bakın bu da Can'ın bana birinci yıl dönümü hediyesiydi. Bunu da taktım. Vallahi çok güzel oldu ya. Çok beğendim. Hazırız, arkadaşlar da yaklaştılar. Can seni göstereyim gel. Ve Can'a bakın arkadaşlar. Üzerindeki bu damatlığı biliyor musunuz? Ama yakasını çıkardık tabii. Çok güzel oldu. Valla düğünden sonra ilk defa kravatlı da böyle takım elbise gördüm. Normalde takım elbise giyiyor ama kravat takmıyor. Gel bir fotoğraf çekinelim. Çok güzel oldu. Biz çıktık arkadaşlar ama Can'ın arkadaşları da işte yanımıza katılıp buradan beraber gidelim dedikleri için onları bekliyorduk. Onlar da sapağı kaçırmış. Artı 5 kilometre falan eklendi yollarına. Şimdi bekliyoruz, tam karşıdan gelecekler. Umut'u bekleyecek miyiz?
Bekleyeceğiz.
Ha, o neredeymiş?
Bilmiyorum ki. Gelince sorarım.
Umut bizim evi bilmiyor ki, ona konum atsana o zaman. Acaba Ercan?
Biliyordur ya. <laughs>
Tam burayı kırparım da.
Yani ev adresi yüklersin burayı.
Ercan'a dese Ercan mı attı? Can. Ercan Umut'a konum mu attı?
İşte o bizim evin adresi tam yazınca konum atmadı yani. Google'da çıkıyor.
Tamam da sen mi söyledin? Nereden biliyor?
Ercan'a ben söyledim. Ercan da Umut'a söyledi.
Umut'a söyledi. Ha tamam, anlaşıldı. Kızlar şimdi buluştuk. Burak, Can'ın videolarının başlayayım. Şimdi arabayı deniyorlar. Çok pardon.
Bir daha da gelmem yani. O ne ya, arabası da
Evet, arabadan ne damladı öyle?
Niye su geldi kanka? Klimadan mı?
Geldiğinde sorarız.
Harbiden neden geldi? Bilgim var mı? Bilgim yok oğlum, o kadar var bana.
Burak Bey nasılsınız? Bizim düğünümüze gelememenizin buraya nasip olmasını ben çok üzülmüşüm seni düğünde göremeyince.
Çalışıyordu yani.
Evet ya. Ama neden üzüldük biliyor musun?
Ama
Sen de bir o kadar üzüleceğini bildiğimiz için üzüldük. Nasip.
aynen düğün öncesi her an yanımızdaydı.
Evet.
Düğüne gelmek nasip olmadı.
Evet, evet. Kınayı da geldi.
Oluyor.
Düğüne nasip olmadı ya.
Bütün süreçlerde vardım.
Evet, evet ya. Her şeyde değil mi?
Burak Akkaya. Kendi YouTube kanalında görüntüsü var. Kesinlikle izleyin.
<laughs>
Kanka, yeni araba almışsın. Hayırlı olsun.
Allah razı olsun kanka.
Maşallah.
Ay benim canım acıdı. <laughs>
Maşallah.
Böyle sıkıntı yok ya. Araba kaskosu var.
Sağlam sağlam.
Evet sigorta kasko. Taş taş. Bak.
Yapma.
Terse de katlanıyor.
Yok yok. <laughs>
Geleceğim. Kol kanat gererim ben sana.
Arkadaşlar, oflu arkadaşımız. Müziği kapatır mısın? Umut, Kübra.
Canım çok yavaşsın.
Hı.
Kanka şip var ya gitti bizi ya.
Bırak abi, aradan geçeceksin.
Ya.
Aradan geçeceksin abi. Kanka 14 dakika yazıyor ama 10 dakikada hallederiz.
13 13.
13 mü diyor?
Can güvenliği yok bu arabada. <laughs>
Turbo
İstersen 9 da olabilir, 8 de olabilir yani.
Şahitlikle anayla baba soruyorlar.
Yok yok oğlum, direkt şahit misin diyor, başka bir şey demiyor.
Bunu sorup duruyor bak sabahtan beri.
Sen de ya şahidim diyeceksin, atacaksın imzayı.
Evet de. Aynen aynen.
Ne kadar uzun ya bu ya. Sağ aslında kırmızı yanıp sönüyor.
O sağa dönüş ama.
Hayır hayır, o değil lan manyak.
O değil, o değil. Siz karşıya geçin.
O buradan direkt sağa dönüş, şu tarafa dönüş. Sen o tarafa mı gideceksin?
Yeşil yeşil.
Evet, haydi.
Nerede?
Hayatım, emniyet kemeri ol bana. Tamam. <laughs>
Değerli misafirlerimiz, İnci ve Yürüten aileler adına bu özel günlerinde yanlarında olduğunuz için teşekkür ediyor ve hoş geldiniz diyorum. Gelin hanım ve damat beyi tanıyarak nikah törenimize başlayabiliriz. Gelin hanım, adınız soyadınız? Hilalnur İnci. Teşekkür ediyorum. Güçlü bir alkış alalım gelin hanıma.
Damat Bey, adınız soyadınız?
Cem Yürüten.
Teşekkür ederim. Nikah şahitlerimizi tanıyabilir miyiz lütfen?
Pınar Akgül.
Ercan Kılıç.
Teşekkür ediyorum. Beylikdüzü Belediyesi evlendirme memurluğunuza yapmış olduğunuz müracaatla evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Beyanınız ve ibraz etmiş olduğunuz belgelere göre evlenmenizde herhangi bir yasal engel bulunmamaktadır. Bir kez de şahitlerimiz ve konuklarımızın huzurunda sözle söylemenizi rica ediyorum. Sayın Hilalnur İnci, hiç kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadan kendi özgür iradenizle Sayın Cem Yürüten ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Ediyorum! Söylüyorum. Cem Yürüten, hiç kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadan kendi özgür iradenizle Sayın Hilalnur İnci ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Son pişmanlık ne yarar?
Ki pişman değil buradaysa eğer. O zaman ben yine alayım.
Ediyorum.
Sayın şahitlerimiz, çiftimizi duydunuz. Sizler şahit misiniz?
Evet.
Evet.
O zaman imzalarınızı atabilirsiniz. Medeni Kanunu ve Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Murat Çalık'ın bana vermiş olduğu yetkiyle sizlere eş ilan ediyorum. Hayırlı olsun.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Aman hey.
Öğrencilerini sahnede görmek istiyoruz. Onları yalnız bırakmıyoruz.
Kadifeler kesesi, aman da bir sesi, oturmuş bu oynar aman Allah ciğerimi, aman ciğerimin köşesi. Haydi yolla Üsküdar'a yolla, yolla, yolla yar yolla.
Yaşa yaşa. Allah Allah.
Aman yolla Beyoğlu'na yolla. Haydi yolla Üsküdar'a yolla, yolla, yolla yar yolla.
Aman maşallah, sabahlar olmasın. Yaşa.
Dudak var. Oy farfara farfara, ateş düştü şalvara. Ağzım dilim kurudu, kız sana yalvara yalvara.
Hadi iyi geceler sana.
Ayakkabını giydin mi?
Görüşürüz.
Asaf, sen de iyi geceler desene Hatice teyzene.
Hadi görüşürüz teyze.
Oy.
Görüşürüz.
Hadi gel, sen de gel.
Şimdi
Ben teyzenle kalayım.
Annem burada kalsın.
Ondan çıkarsa.
O mesela.
ne? Allah mesela mı?
Şey yapsana, benim sigaradan çakmam var.
Olmaz. Aş anneniz.
Almadın mı hayat?
Gel.
O da buradaki değil, buradaki yerdedir
Buraya gel.
Asaf, ben geleyim mi size?
ya.
Hı.
Burada mı?
Asaf, ben gelip sizde kalayım mı?
Bilgisayar masasının üzerinde büyük ihtimal. Oy.
Buraya girmesin Hatice sakın.
Hı. Sok bakalım. Oh. Tamam. Oldu mu?
O da.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Dur ben kapatacağım.
Seni yerim ya.
Dur kapatma, anne de geliyor.
Anne gelecek, bekle anneyi.
1, 2, 2, görüşürüz, bay bay.
Asaf görüşürüz. Görüşürüz. Kendine dikkat et.
Bay bay.
Hadi gel.
İyi geceler.
Dur ben de geleyim seninle.
Kanka,
Güzel.
Hadi öpüyorum.
Hatice her şey için teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz.
Sağ ol.
Ayaklarınıza sağlık.
Eline koluna sağlık.
Görüşürüz,
Hadi babacığım
Afiyet olsun.
bay bay.
gel. Mehmetcan gelmene gerek yok mu?
Önce.
Ha?
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hızlıca cevaplamak istiyorum. Çünkü videonun içerisinde sanırım bahsetmedim. Can'ın arkadaşının düğünüydü. Ay esnedim. Yorulmuşuz, çok uykum geldi. Can'ın arkadaşının düğünüydü. O hani video çektiği diğer arkadaşlar, hatta ben masayı genel olarak göstermedim. Bayağı kalabalıklardı yani. Böyle Can'ın çok güzel arkadaş ortamı var. O ortamda sanırım 3, 4. evlenen, yok 3. evlenen Can, 4. evlenen bugünkü evlenen arkadaşlar. Onların düğününe katıldık. Gelin Tekirdağlı, damat da ve Mecidiyeköy tarafında oturuyor. Ama damat da Sivaslıydı sanırım. Ve hani ikisi ortak bir noktada düğün yapmak isteyince en yakın bizim burası şansımıza düştü. En yakın biz oturuyorduk. O yüzden rahatça gidip geldik.
Çaya davet ettiğim arkadaşlar da yine Can'ın bu arkadaş grubundan. Kübra ile zaten nişanlandıktan sonra işte birebir tanıtışıp görüşmeye başladık. Çünkü Can'ın arkadaşlarından böyle biraz kafa dengim, biraz da diğerleri bekarlar. <laughs> O yüzden bir tek Kübra ile çok iyi arkadaşlık kurduk. Bir senedir çağırıyordum. Gelemediler falan. Bugün işte evden de çıkarken dedim ya videonun başından evi topla bırakmaya çalışacağım. Geldiler. Onlar da yolda gelirken aynısını düşünmüşler. Hatice uzun zamandır çağırıyor, bir türlü gidemedik. Bugün gideriz falan diye, yani müsaitse. Güzel oldu. Güzel denk geldi. Şimdi onlarla çay, kahve, güzel sohbet, muhabbet ettik. Beylikdüzü'nden Mecidiyeköy'e dönecekler. Yolları uzun. Can şimdi onları yolculamaya çıktı. Öyle yani güzel bir düğün vlog olmuştur. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Hoşça kalın.